Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf Türkçe 2. dönem 1. yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. Birinci sorumuzda yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde izlemek sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen cümlelerimizi okuyalım arkadaşlar. Birinci cümlede programda halk müziği konserini folklor oyunları izledi demişiz. Yani öncelikle halk müziği konseri, ardından da bunu takip eden folklor oyunları gelmiş. Yani bunu izledi diyerek arkadaşlar takip etme anlamında belirtmiş. Peki ikinci olarak bu ustaca düzeni onların her işinde izleyebilirsiniz. Burada izlemekten kastı gözlemleyebilirsiniz anlamında arkadaşlar. Üçüncü olarak köye ulaşmak için derenin yanından geçen yolu izleyin. Yani izleyin derken arkadaşlar takip edin anlamında. Peki dördüncü olarak bu sezon çiftçileri memnun etme politikası izleyeceğiz demişiz. Yani arkadaşlar uygulayacağız anlamında. Beşinci olarak yarışmanın ikinci bölümünde genel kültür sorularını sporla ilgili sorular izledi. Öncelikle genel kültür soruları sorulmuş, ardından ise sporla ilgili sorular sorulmuş. Fark ettiyseniz 1 ve 5. cümledeki izlemek sözcüğü aynı anlamı cümleye katmış. Arkadaşlar burada programda öncelikle halk müziği olmuştu ve bunu takip eden folklor oyunları gelmişti. 5. cümlede ise yarışmanın ikinci bölümünde genel kültür sorularını öncelikle sormuştuk. Arkasından ise sporla ilgili sorular bunları takip etmişti arkadaşlar. Ben burada 1 ve 5'in aynı anlamda izlemek açısından aynı anlamda kullanıldığını anlıyorum ve D seçeneğimi işaretliyorum. Birinci sorumu güzel bir şekilde tamamlıyorum. Peki ikinci sorumda aşağıdaki kelimelerde hangi ses olayları vardır şeklinde bir soru sorulmuş. Burada arkadaşlar yiyecek, yemekten yiyecek. Bakın E harfi İ harfine dönüşmüş. Yani burada ne var arkadaşlar? Ünlü daralması. Ömrüm, ömür, ömrüm. Ü harfi düşmüş. Ünlü düşmesi. İlerlemek, ileri, ileri, ilerlemek. İ harfinde bir düşme görüyorum. Yine ünlü düşmesi. Hissetmek, hissetmek. S harfi ne olmuş arkadaşlar? Türemiş. Yani ünsüz türemesi. Kahvaltı aslında nedir arkadaşlar? Kahve altı. E harfinin düştüğünü görüyorum. Yani ünlü düşmesi. Güzelmiş, güzel imiş. İ harfi düşüyor. Yani arkadaşlar ünlü düşmesi. Sapa sağlam. Yani sap sağlam. Burada A harfi ne olmuş arkadaşlar? Türemiş. Ünlü türemesi.
Köpeğin, köpek, köpeğin K harfi yumuşak G harfi, yumuşak G'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması. Seçkin normalde arkadaşlar seçkindir. K harfi G harfine dönüştüğünden dolayı burada ne var? Ünsüz sertleşmesi. Değil mi arkadaşlar? B, C, D, G harfleri P, Ç, T, K harflerinden herhangi birine dönüşüyorsa burada ben ünsüz sertleşmesi arıyorum. Şöyle yazalım. Ünsüz sertleşmesi. Sıcacık. Sıcak kelimesinin kökü arkadaşlar sıcak. Sıcacık kelimesinin kökü sıcak. K harfi düşmüş. Yani ünsüz düşmesi. Ağzın, ağız, ağzın. Burada arkadaşlar I harfi düşmüş. Yani pardon I harfi düşmüş. Ünlü düşmesi. Ufacık, ufak, ufacık. Yani arkadaşlar burada ne oluyor? K harfi düşüyor. Yani ünsüz düşmesi. Zannetmek, zannetmek, zannetmek. N harfi türüyor. Ünsüz türemesi. Oynuyor, oynamak, oynamak, oynuyor. A harfi U harfine dönüşmüş. Burada ise ben ünlü daralması olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve ikinci sorumu da mükemmel bir şekilde sonlandırıyorum. Evet. Üçüncü sorumda ne demişiz? Sonbahar geldi, yapraklar sarardı yine. Cümlesindeki altı çizili kelime ile uğradığı ses olayı bakımından özdeş olan kelime aşağıdakilerden hangisinde yoktur demişiz. Arkadaşlar burada aslında sarardı arkadaşlar sarı armaktır. Yani arkadaşlar burada ünlü düşmesi görüyorum ben arkadaşlar. Peki şimdi hemen şıklarımıza bakalım. Burada neler söylemişiz. Burada arkadaşlar son toplantıda Türkiye'nin çevre sorunları tartışılacak. Çevre, çevire, i harfi düşmüş. Burada bir ünlü düşmesi görüyorum. Yıllardır yaşadığı yalnızlık korkusunu bir türlü yenemiyordu. Yalın, yalnızlık, yalın ı harfi düşmüş. Ünlü düşmesi. Biricik çocuğuma ne yaptınız diye ağlıyordu. Biricik aslında arkadaşlar biriciktir. Burada i harfi ne olmuş? Ünlü türemesine girmiş. Cevabım C seçeneği. Ama diğerlerini de inceleyelim. Bakalım mazeret olarak ne yumurtlayacaksın? Yumurta, A harfi düşmüş. Ünlü düşmesi. Unutmamak gerekir ki yanlıştan dönmekte bir erdemdir şeklinde cümle kurmuşuz. Yanlış, yanıl anlamında. Arkadaşlar burada da I harfi düşmüş. Ben burada yine bir ünlü düşmesi görüyorum. Yani burada diğerlerini incelemiş olduk. Cevabımız C seçeneği. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Halbuki bu konuda onları çok uyarmıştım. Halbuki evet, burada ki bitişik olacak, bir sorun yok. Bu konuda kaleme alınmış o kadar çok eser var ki. Doğru. Tiyatrodaki çalışmaları büyük bir titizlikle inceliyor. Evet, bitişik olması lazım. Bizimki yine eski defterleri karıştırmaya başladı. Burada arkadaşlar yine bitişik olması gerekiyor. Herhangi bir sorun yok. Doğru. Peki söylenenlerin hiçbirini yerine getirmemiş ki şeklinde bir cümle söylemişiz. Buradaki sorun ne arkadaşlar? Buradaki sorun ki burada bağlaç olarak kullanıldığından dolayı ayrı yazılması gerekiyordu. Ondan dolayı ki'nin yazımında bir yanlışlık olduğunu anlıyorum. Beşinci soru. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangilerinin örneği vardır şeklinde bir soru sormuş bize. Peki bakıyoruz. Burada arkadaşlar kaynıyor, kaynamak, A harfi I harfine dönüşmüş. Ben burada bir ne görüyorum? Ünlü daralması. Ünlü daralması. Virgül niye koydum arasında bilmiyorum. Kalbimizde kalp, kalbimizde olmuş. B harfi, P harfi B harfine dönüşmüş. Yani ne var arkadaşlar? Ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşaması. Devam ediyorum. Olacaktır. Bakın olacaktır. Burada hangi ses olayı var arkadaşlar? Burada D harfi T harfine dönüşüyor. Yani bir ünsüz sertleşmesi var arkadaşlar. Ünsüz sertleşmesi. Peki ünlü daralması hangisinde ilk seçenekte var? Ünlü daralması hangisinde yok? Eleyelim öncelikle, pardon. Burada var, burada var. İkinci olarak ünsüz yumuşaması, ünsüz düşmesi demiş. Bunu da eliyorum. Ünsüz yumuşaması, ünsüz sertleşmesi. Doğru seçeneğimi A seçeneğinde görüyorum arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Ömer Seyfettin ilk öykülerinin bazılarını nokta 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 yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi getirilirse öznel bir yargı ortaya çıkar demişiz. Peki Ömer Seyfettin ilk öykülerinin bazılarını yayımlanırken takma isim kullanmıştır. Evet, bu bir gerçek. Kim ne derse desin onun yayımlarken takma isim kullandığı gerçeğini değiştirmiyor. Bunu eledim. Ömer Seyfettin ilk öykülerinin bazılarını doğup büyüdüğü yerde yazmıştır. Evet, bu da değişmeyecek bir gerçektir arkadaşlar. O kişi bunu öyle yapmışsa başka bir kişi bunu kendine göre yorumlayamaz. Bu da doğru. Ömer Seyfettin ilk öykülerinin bazılarını edebiyat dergilerinde yayımlamıştır. Evet, yayımlamıştır. Bunu bir başkası yayımlamamıştır dese bile elimizde kanıtlar olabilir ki zamanında bu bu şekilde yapılmış, yayımlanmış. Bu da öznel bir yargı ortaya çıkarmıyor. Ömer Seyfettin ilk öykülerinin bazılarını etkileyici bir dille yazmıştır. Evet, şimdi ben Ömer Seyfettin'in ilk öykülerinin etkileyici olduğunu düşünürüm. Siz etkilemeyici olduğunu düşünürsünüz. Ben burada ne görüyorum?
Bir öznellik görüyorum ve D seçeneğini işaretliyorum arkadaşlar ve arka sayfamdan devam ediyorum. 7. soru. Pardon, şöyle bir dakika. Evet, 7. soru. Onun kendine özgü varoluşçu felsefesini ve muhafazakar psikolojisini en iyi hikayeler ve Siyah Kehribar romanı yansıtır demişiz. Şuraya kadar bir duralım. Bu parçada yazım yanlışlarını bulacağız arkadaşlar. Peki ilk cümlede yazım yanlışı var mı? Bakıyorum. Onun kendine özgü varoluşçu felsefesini ve muhafazakar psikolojisini. Evet, şurada i olmayacak. Arkadaşlar i fazla yazılmış. Burada psikolojisini yanlış yazılmış bu. Birincisi. Devam ediyorum. En iyi hikayeler ve Siyah Kehribar romanı yansıtır. Kasaba yaşantısından orta sınıf insanların ev ve aile ortamlarından kesitler verdiği hikayelerinde yoğun, şiirli bir dille aşk, yalnızlık, uyumsuzluk gibi temaları işler. Burada arkadaşlar ne var? Yalnızlık değil, yalnızlık. Yakaladım. Devam ediyorum. Yalnızlık, uyumsuzluk gibi temaları işler. Olay örgüsünden çok iç gerçekliğe ağırlık vermiştir. Kurtuluş Savaşı'na merkezden değil bir kasabadan baktığı küçük ağada yakın tarihe, resmi tarih anlayışının dışına çıkan bir yorum getirmiştir. Burada bir sorun görmüyorum ve bu parçada psikolojisini ve yalnızlık kelimesinin yanlış olduğunu, buradaki i harfinin olmayacağını ve yalnızlık değil yalnızlık olacağını ben görmüş oluyorum. Ve doğrularını şöyle yazayım. Psikoloji ve yalnızlık şeklinde. Peki 8. soruma bakıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için sözcüğü amaç anlamında kullanılmamıştır demişiz arkadaşlar. Bakın için sözcüğü amaç anlamında düğün masraflarını karşılamak için biraz birikim yaptı. Evet, burada birikim yaptı. Niye? Düğün masraflarını karşılamak için. Yani ben burada bir amaç görüyorum değil mi? Bir amacım var benim, birikim yapıyorum ve düğün masraflarını karşılayacağım. A seçeneğinde bir sorun yok. B seçeneğinden devam ediyorum. En güzel fotoğrafı çekmek için iyi bir makine satın aldı. Bakın iyi bir makine satın aldı. Amacı ne? En güzel fotoğrafları çekmek. Burada da bir sorun yok. İçin amaç anlamında kullanılmış. Düşüncesiz davrandığı için ailedeki herkesi üzdü. Burada arkadaşlar bir sebep sonuç ilişkisi var. Aslında sonuç ne? Ailedeki herkesi üzdü. Sebebi ne? Düşüncesiz davranmak. Burada C seçeneği benim için sözcüğünün amaç anlamında kullanılmamış olduğunu gösteriyor. Ama diğer seçenekleri de inceleyelim. Bu eski kenti bütünüyle ortaya çıkarmak için yıllarca çalıştım. Ne yaptım arkadaşlar? Yıllarca çalıştım. Peki niçin? Bu eski kenti bütünüyle ortaya çıkarmak için bir amacım vardı. Bu eski kenti bütünüyle ortaya çıkarmak. E seçeneği kapının kilidini açmak için anahtarını çıkardı. Anahtarını çıkardı. Amacı ne? Kapının kilidini açmak. Evet, bunu eledim ve C seçeneğinin ben için sözcüğü ile amaç anlamında kullanılmadığını anlamış oldum, gördüm arkadaşlar. Peki 9. sorum.
Dar bir günüm gelmiş, birinden 3-5 kuruş almışım, bundan ne çıkar? Alt çizili sözcüğün bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisi vardır? Yani bakalım ne demişiz? Bu akşam vaktinde senden bir fener istememenin ne zararı var? Şuna bir soru işareti koyalım. B seçeneği, sabahın bu saatinde senin gibi biri burada ne arıyor? Adamın bize her konuda yardım etmesine ne buyrulur? Ben de oraya gitmek istemezdim. Ne çare, mecburum. Sizi hiç bu otel köşesine bırakır mıyım? Herkes bana ne der? Şeklinde. Bakın arkadaşlar, bundan ne çıkar anlamında, ne zararı var, ne olacak ki anlamında bir anlam arıyorum. Burada ise bu akşam vaktinde senden bir fener istememin ne zararı var şeklinde aslında ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bir söylemde bulunuyorum. Ne zararı var, ne çıkar? A seçeneğini işaretliyorum ve videomu mükemmel bir şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni konu anlatımlarından ve soru çözümlerinden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki soru çözümünde veya konu anlatımında görüşmek üzere.